Vallahi mevzuyu biliyorsunuz. 15 Temmuz dediler, bir şeyler anlattılar. Çıktık meydanlara. Tank orada durmuş. Efendim benim de elimde atlet vardı. Tankın da arkasında durmuşum. Egzoz falan filan bir oradan biri gaza getirdi. Dedi ki sen mi tankı durdurdun? Ben de gaza geldim. Dedim ben tankı durdurdum elle ama atleti egzosuna soktuydum. Orada tank durdu dedim. Ondan sonra dediler ki o zaman sen gazisin. Hacı sen gazi oldun. Sana para toplayak paranızı verek dediler. Para baktık, bekledik. Topladılar mı toplamadılar mı? Gittik istemeye gittik. Orada jopuna vurdular mıydı? Yemin ediyorum feleğim şaştı. Hala 2 aydır yatıyorum ama kafamda tank etti artık. Dank etti. Tank değil de dank etti. 15 Temmuz hakikat bir darbeymiş. Fakat asker yapmamış darbeyi ellem. Asker hiçbir şeye dokunmamış. Asker meğerse bizi kurtarmışlar. He, asker bizi kurtarmış. Darbeyi askere karşı yapmışlar. Darbeyi devletin kendine karşı yapmışlar. Millete yapmışlar darbeyi. Şimdi acık. Açlıktan nefesimiz kokar oldu. Borç aldı başını gitti. O yeşil para var. İsmini söylemek de yasak olmuş. Yedileri buldu. Başında da gelinin eşi var. Onun da sıfatını söylemek yasak oldu Allah'ım. Ama çok şükür Ayasofya'yı açtılar. O çok iyi oldu. Yani varsa yoksa bunlar. Acık, ölecek, borçluyuk, cebimizde para yok. Karnımıza, kursağımıza bir lokma girmiyor. Fakat oyumuz yine onlara. He, Ayasofya açıldı. Çok iyi oldu.